Gel gel buradayım. Hop. Gel gel abi gel gel. Burası <laughs> Villa Deniz. İşte Villa Deniz'in yolu. Otobana çok yakın. Otobanın hemen altında. Hem merak ediyorum bakalım içeri geçtiğimizde otobanın sesi bizi rahatsız edecek mi? Evet, gördüğünüz gibi dış tarafı gayet güzel kapatmışlar. Buradaki kapı otomatik açılıp kapatabiliyoruz. Ve işte Villa Deniz'e giriş yapmış olduk. Şimdi Villa Deniz'in evinin rengi mavi. Bilmeyenler için veya renk körü olanlar için söylüyorum. Bu renk mavi arkadaşlar. Eve girmeden önce size arka tarafı, bahçeyi gösterelim. Gel abi. Burasının güzel bir havası olmuş. İhsan mesela burayı bilmiyordu. Şaşırdın mı İhsan?
Ben bayağı şaşırdım.
Değil mi? <laughs> Bilerek İhsan'a da söylemedim hatta. Keşke tepki videosu çekseydik. Çok güzel bir ateş çukurumuz var. Bir de buraya nargile ayarlayabilirlerse var ya 10 numara 5 yıldız. Kaç kişi? 2, 4, 6. 2 de buraya otursa 8 kişi rahat oturur. Yere böyle bir şeyler falan filan artar. 10 kişiye kadar kalabilirsiniz. Gel abi. Şimdi evin içine geçelim. Tamam. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Buyurun.
Bunlar herhalde.
Abi orada kedi köpek. Bence hiç kullanılmıyor kanka bu ya. Gel abi. Evet. Burası arkadaşlar bungalov değil. Tek zaten adı da Villa Deniz. Burası böyle ev konseptinde daha çok. Önce ne taraftan, bu taraftan başlayalım. Hemen sağımızda tuvalet, banyo ve işte lavabomuz var. Buraya da bir bakış atalım. Çift kişilik yatağımız var. Başka bir şey yok. Calabre. Calabre. Ve burada bir çift kişilik yatağımız var ve bir de jacuzzi'miz var bu tarafta. Gösteriyoruz. Ütü var bak burada. Ütü yapmak isteyenler için ütü bırakmışlar. Şimdi mutfağımızı göstereyim. Şöyle. Mutfak, çanak çömlekler abi yukarıda. Çaydanlığımız var. Bulaşık makinemiz var. Tencere ıvır zıvır burada. Ocağımız var. Bulaşık makinesi var. Mikrodalga fırın, buzdolabı. Buradan da gene dışarıya çıkabiliyoruz. Aynen, oturma odasına geçelim. Burası da oturma odası. Televizyon gayet büyük. Standardın dışında bir büyüklüğü var.
Biraz
Bu izlerken konfor sağlayabilir. <laughs> Şömine var. L koltuklara zaten şu an İhsan oturdu. Ha, sol tarafta bir de şey. Klima.
Air conditioner.
Dışarı çıkalım. Evet. Bu da havuzumuz. Havuz var. Şurada şeyimiz var. Mangal yapabileceğimiz bir. Moruk, buna ben ne diyeceğime karar veremedim ya.
Mangal diyoruz kanka. Barbekü yabancı ismi.
Aynen, mangalımız var.
Kapanana barbekü diyorlar. Üstü kapanana.
Ha. Tamam.
Benim bildiğim o.
Tamam.
Açığa da Türk işi olana da mangal diyorlar yani.
Mangalımız var. Burada bir de oturma alanı var. Sen gel, burada da gene bahçe alanı var. Ama burayı şey bırakmışlar. Geniş bırakmışlar. Burada artık torun tombalak gelirseniz voleybol oynayabilirsiniz, top oynayabilirsiniz. Ayağınız toprağa basmak ister, çıkartırsınız ayakkabılarınızı. Yatarsınız yere burada, elektriğinizi falan alır abi. He? Aynen. Yat uzan abi, yat uzan. Evet, Villa Deniz. He, havuzumuz da var. Evet, Villa Deniz arkadaşlar bundan ibaret. Gördüğünüz gibi konsept çok fazla büyük değil ama ihtiyacımız olan her şey, yani birçok şey var. Her şey demeyelim de ihtiyacımız olan birçok şey var. Burada 4 kişi, 4, 2 tane çift kişilik yatak olduğu için 4 kişi çok rahat kalır. Hani ben koltukta da yatarım. Biz 6 kişi geleceğiz, 7 kişi geleceğiz. Yer bizim için problem değil. Yeter ki arkadaşlar bir arada olalım diyorsanız 7-8 kişiye kadar öyle tahmin ediyorum. Konaklamaya büyük ihtimalle müsaade ederler. Dolandırıcılığa önüne geçebilmek için yapıyoruz bunları arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tesisin iletişim numaralarını, işte Instagram adresini varsa web sitesini açıklamalar kısmına yazacağız. Siz de buradan güvenli bir şekilde alışverişinizi direkt tesis sahibiyle yapabilirsiniz. Onun dışında neyin üstünde duruyorduk? Güvenli alışveriş de dedim. Bir şey daha vardı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ne? Tamam. Bununla birlikte eğer merak ettiğiniz bir tesis varsa onu da açıklamalar kısmında, yorumlar kısmına yazarsanız biz de o tesise öncelik veririz. Evet arkadaşlar. İhsan ne diyorduk? Neyse o. Çak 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 çak.